Merhaba değerli izleyenler. Bugünkü videomuzun konusu Cansu. Cansu kim? Cansu örnek bir e, karakter. Hayali bir karakter, bir vaka. Mesela Cansu L G S'de yüzde ona girememiş bir öğrencimiz olsun. Şu anda on birinci sınıfta veya on ikinci sınıfta üniversiteye hazırlanıyor ve arayış içerisinde. Hocam ben on birinci sınıftayım, nitelikli bir liseye gitmiyorum. Fakat üniversiteyi kazanmayı çok istiyorum. Önümde de iki sene var. Cansu olabilir. E, ortaokulda çalışmamış, çalışamamış olabilirsin. Belli bir temel atmamış olabilirsin. Dersflix'te seni neler bekliyor? Birincisi biz bir e, sınav yapıyoruz Cansu. Yani temel bilgini ölçüyoruz. Temel bilgin nedir? Yeteneğin nedir? Yatkınlığın nedir? Buna bakmamız gerekiyor. Çünkü üniversitenin sınavı çok ağır bir sınav ve e, hedefleri yüksek olan öğrencilere hitap ediyor Dersflix atmosferi. Burada iki sonuç oluyor. Bazen birikimi olmayan, temeli olmayan öğrenciler morali bozuluyor Cansu. Görüyor böyle canavar gibi yapan, netleri yüksek öğrencileri görüyor, morali bozuluyor. Bazı öğrenciler de bundan morali bozulmuyor. Diyor ki hocam ben de böyle çalışacağım, ilerleyeceğim falan deyip. Dolayısıyla azme geliyor ama seni tanımamız lazım Cansu. Tanışma dersi yapmamız lazım, seni gözlemlememiz lazım. Psikolojine bu sınava hazırlanabilir misin? Onu incelememiz gerekiyor. Ve bize de en az iki yıl vakit vermen gerekiyor. Birinci yılda temelini atacağız. Temel bilgi birikimini geliştireceksin. Son senede daha ileri seviye çalışmaya müsait olacaksın. Peki Dersflix'teki öğretmenler başlangıç seviyesi öğrencilere ders anlatabilir mi? Burada spor kulüplerinden örnek vereceğim. Mesela diyelim ki basketbol. Basketbolun iki e, oyun grubu var. Bir yeni öğrenenler dediğimiz basketbol okulu. Diğeri de basketbol kulübü. Yani öğrendi, belli e, temel bilgileri aldı. Sonra da kulübe alıyorlar. Orada da maçlara çıkıyor. Şimdi üniversite sınavında bir maç gibi düşünebilirsin Cansu. İleri seviye çalışmak gerekiyor. Dolayısıyla temelini attıktan sonra e, bir sonraki sene olabilir veya altı ayda da temel atabilirsin. Bu senin biraz azmine bağlı, mücadele ruhuna bağlı. Tabii o mücadeleyi e, uyandırmak, o mücadeleyi teşvik etmek de eğitimcinin, öğretmenin görevidir. Burada da tabii şu kural geçerlidir yine. Bir mum ancak başka bir mumdan ışık alarak aydınlanır Cansu. Sen de doğru bir çalışma atmosferini, sıkı çalışma atmosferini, çok iyi ders anlatan öğretmenleri gördüğün zaman belki sen de şevkleneceksin. Belki sen de çok çalışacaksın. Ve ilk önce temelini atacaksın, kuvvetlendireceksin. Sonra da ileri seviye çalışacaksın. Burada bizim e, istatistiki olarak yani sınav yaptığımız öğrencilerden yüzde onluk L G S dilimine girmemiş öğrencilerden yüz taneden yirmi tanesi e, bu ağır tempoya dayanabiliyor. Diğerleri dayanamıyor. Ama bu e, senin şansın yok demek değil. yüzde yirmi büyük bir şans.
E, denemen, tanışman, mücadele etmen gerekir. Biz eğitimcilerin de zaten görevi e, öğrencilere eğitime kazandırmaktır. Burada e, Cansu'da tanışma dersi yaptık, sınav yaptık. Baktık ki aa, gerçekten öğrenmeye yatkın, güzel ilerleyebilir. Biz çok seviniyoruz ve böylece bir program uyguluyoruz. Programı da öncelikle e, haftada üç günle başlıyoruz. Yavaş yavaş sen kuvvetlendikçe Cansu dört güne çıkarıyoruz, beş güne çıkarıyoruz. Günde bir özel ders, iki özel ders, üç özel derse kadar çıkıp yavaş yavaş senin gücüne, azmine, mücadele ruhuna göre programı şekillendiriyoruz. Temeli olmayan öğrenciler sınıfta edinmesi çok çok zor. Ama birebir derste veya koçluk takibiyle veya koçluk özel ders kütüphane dediğimiz e, modelde V I P modeline göre şansın artıyor. Ama dediğim gibi yine de işin kolay değil, imkansız da değil. Bu tamamen senin iradene kalıyor. Bize düşen de destek olmak, eğitimcilerin görevi e, umut olmaktır Cansu. Bu videomuzda da e, bendeniz Hakan Akçay'ı dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Her zamanki gibi sloganımız neydi? Boş durmak yok, koşturmak var.